Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Libya'da Hafter güç kaybetmeye devam ediyor. Gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'in Libya hükümeti karşısında aldığı bir dizi yenilginin ardından A B D merkezli lobi şirketi olan Government isimli firma Hafter ile olan sözleşmesini feshetti. Foreign Lobby nokta com internet sitesinde L G S, Halife Hafter'in ilan ettiği Libya Ulusal Ordusu ile olan ilişkisini lobi bilgilendirme yasası kayıtlarına göre on dokuz Haziran itibariyle sonlandırdı. L G S Perşembe günü Yabancı Temsilciler Kayıt Yasası Kurumu'na da mükerrer kayıtlarını sona erdirme sürecinde olduğunu bildirdi ifadelerine yer verildi. Hafter'in A B D ile daha yakın ilişkiler kurmasına yardımcı olmak için Teksas merkezli lobi firması L G S ile yirmi bir Mayıs iki bin on dokuzda sözleşme imzaladığı ve on üç aylık bir süre için iki milyon dolar ödeme konusunda mutabık kaldığı bildirilmişti. on altı Haziran iki bin yirmi tarihinde süresi dolan sözleşmeyi kendilerinin sonlandırdığını belirten L G S Genel Müdür Yardımcısı Joseph Fleming, temel olarak sözleşmenin süresi doldu ve şu anda daha ciddi konulara odaklanmalarını gerektirecek bir durumdalar açıklamasını yaptı. Öte yandan internet sitesinde Türkiye'nin Ocak ayında başlayan Trablus tarafına müdahalesi sonucu Hafter güçleri zayıfladı. Buna karşılık Hafter'in Rusya ve onun paralı askerlerinden yardım istemesi A B D ordusunu çileden çıkardı değerlendirmesinde bulundu.